Herkese merhaba. Bugün sizlerle evde harika bir burger yapacağız. İnanın bunu yedikten sonra bir daha dışarıda hamburger yemek istemeyeceksiniz. Hiç vakit kaybetmeden malzemelerime geçmek istiyorum. 300 gram dana kıyma, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı kadar da ketçap kullanacağım. Ketçabı ben mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü köftenizin daha sulu sulu olmasını sağlıyor ve gerçekten çok güzel bir lezzet katıyor. Ben daha önce de denedim. O yüzden size mutlaka tavsiye ediyorum. Hatta hamburgerimin ekmeğini de kendim yaptım. Bir sonraki videoda da onu sizinle paylaşacağım. Şimdi hemen köftemi yoğurmaya geçmek istiyorum. İlk önce malzemelerimi ekleyeceğim. Hamburger köftesi çok fazla yoğrulmuyor arkadaşlar. 1-2 dakika kadar yoğurmamız yeterli olur. Köftemi 2 dakika kadar yoğurdum. Şimdi iki ayrı bezeye ayıracağım. Ben 2 tane yapacağım çünkü. Evet, ben şimdi köftelerimi döküm ızgara tavada pişireceğim. Siz mangalda pişirebilirsiniz. Tabii ki daha güzel olur ama döküm tavada da çok güzel oluyor. Benim tavam yeteri kadar ısındı. Siz 4-5 dakika kadar ısıtırsanız, döküm tavada yapacaksanız eğer yeterli. Şimdi köftelerimi şöyle koyuyorum. 2-3 dakika bir tarafını, 2-3 dakika bir tarafını pişireceğim.
Köftelerim oldu. Şimdi onları tahtamın üzerine alıp 1 dakika kadar dinlendireceğim. Ekmeklerimi biraz kızartacağım. Daha sonra köftelerimi servise geçeceğim. Hamburgerimin burger sosunu da kendim hazırlıyorum. Bunun için ihtiyacım olan mayonez, ketçap, hardal ve kornişon turşu. Şimdi hemen size nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Siz kaç tane hamburger yapacaksınız ona göre ayarlarsınız. Ben şimdi 2 tane yapacağım için göz kararı yapacağım. Yaklaşık 2-2,5 yemek kaşığı kadar mayonez kullanacağım. 1 yemek kaşığı kadar ketçap ve 1 yemek kaşığı kadar hardal koyuyorum. Şimdi şunlar şurada dursun. 2 tane kornişon turşu benim sosum için yeterli olacak. Onları minik minik doğrayacağım. Şimdi içine bir tatlı kaşığı kadar da turşumun sosundan, yani suyundan katmak istiyorum. Yani bu hem kıvamını açmak için hem de lezzetini daha da patlatmak için. Güzelce karıştırıyorum iyice. Siz tadına bakarak ayarlayabilirsiniz. Yani hangisini daha çok seviyorsanız onu daha çok yoğun kullanabilirsiniz.
Evet, benim sosum hazır gibi. Şimdi bir tadına bakmak istiyorum. Gayet lezzetli, harika oldu. Tereyağı sürüp ısıttığım ekmeklerime kendi hazırladığım hamburger sosumu sürüyorum. Benim hamburgerim hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.